Et ve süt ürünlerinde güven her şeyden önce gelir.
Gültekin et ve süt ürünleri güveninize layık olmanın huzuruyla dana, kuzu, kanatlı et ürünleri, özel sucuk imalatı, şarküteri ve süt ürünlerinde zengin marka yelpazesi ve şehrimizin yoğurt ve ayranda seçkin markası Gültekin yoğurt ve ayran imalatıyla sizlere Bahçelievler Mahallesi yüzüncü Yıl Caddesi numara yirmi dokuz ve Plevne Mahallesi Beyoğlu Caddesi numara kırk altıda hizmet veriyor.
Yedi İklim Eğitim Kurumlarında Büşra Beyazıt için düzenlenen törene genel müdür, öğretmenler ve Büşra'nın ailesi katıldı. Ödüllerin verilmesinden önce Yedi İklim Akademi Yönetim Kurulu Başkanı Bekir Yılmaz bir konuşma yaptı.
Ben bu e, plaketleri ve teşekkür belgesini öğretmenlerim adına alıyorum. Başarı öğretmenlerimindir, grubumuzundur. İnşallah bu ağız tadımızla, bu başarımızla ben Balıkesir Yedi İklim Eğitim Kurumları'nın gelecekte daha çok büyük başarılara imza atacağına gönülden inanıyorum. Ben de öğretmenlerimi, e, hizmetlisinden en tepe, tabandakinden zirvedeki tüm e, arkadaşlarıma kadar e, teşekkür ediyorum. Bu teşekkürü kadroma, öğretmenlerime, takımıma borçluyum. Onların adını alıyorum. Ve e,
Daha sonra Büşra Beyazıt ve babası da duygularını dile getirdi.
Tabii ki aileme, e, hani ilkokuldan beri e, eğitimimde desteği olan aileme teşekkür ediyorum. Sonrasında e, Necati Bey Eğitim Fakültesindeki hocalarıma teşekkür ediyorum. Bu K P S S konusunda bizi e, çok bilgilendirdiler, destek oldular. Ve tabii ki Balıkesir Yedi İklim Eğitim Kurumlarına, hocalarıma e, buradan sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Teşekkür ederim.
Önce her şey için teşekkürle başlayayım. Sağ olun, var olun. Kızımın e, ilk öğretimden e, lise, üniversite sona kadar e, eğitiminde, başarısında emeği geçen tüm öğretim görevlisi ve e, öğretmenlerine sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Kızım bizim gururumuzdu ailecek. E, ilk öğretimden e, üniversite sona kadar bize çok büyük mutluluklar yaşattı. Kendisini e, öpüyorum, seviyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Ardından Büşra Beyazıt'a teşekkür belgesi, plaket, tablet, bilgisayar ve altın hediye edildi.
Tane başarılarının devamını diliyorum. Bundan sonraki Bundan sonraki yaşamında da mesleki kariyerinde inşallah iyi şeyler duyarız. Değil mi? Hep, hep beraber bekliyoruz bu haberlerinizi.
İnşallah, inşallah.
Yüksek lisansınız, doktoranız, hatta akademisyen olarak büyük bir kimlik istiyoruz sizden artık. Başarılara alışmış ailenizi de biraz çıtayı yükseltmişsiniz.
Bayan rektör olarak, Türkiye'nin bir rektörü olarak görmek istiyorum.
Çıta yükselmiş hocam.
İnşallah.
Çıta yükselmiş. Bundan sonra da daha da inşallah yükselecektir.
Kesinlikle. İnşallah. Tebrik, tebrik ediyorum. Evet, şöyle verelim.
Açabiliriz de her şeysi. Göz.
Evet,